Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün tekrar şu kırmızı paralı bangolarımızın kümesini biliyorsunuz. Onları çekeceğiz arkadaşlar. Bir tane şu üstte farklı renkte bir erkeğimiz vardı. Maalesef o bir hastalık atlattı arkadaşlar. Eserli kaldı fakat o kuşa cidden helal olsun. O haliyle iki tane yumurtasını da çıkarttı. Yavrularını da büyütüyor arkadaşlar şu an. Şimdi kümese girelim. Şu kapı hep beni zorluyor. Kümesimize girelim. Bakın bir tane de sarı çinçin var. Biraz yanık büyüdü arkadaşlar. Paralı bangolarımızın altına sürmüştük yavrudan soğumasınlar diye. Çünkü biliyorsunuz sürekli bunları yumurtaların altlarından alıyoruz. Sıkıntı oluyor o yüzden arkadaşlar. Yani hayvanlar yavruya küsüyor. Yumurtaya küsüyor. Bakmazlar ondan sonra hiç. Bakın şu erkek arkadaşlar. Eser atlattı. Bu haliyle yani şimdi kuşu atamadık da arkadaşlar. Atamazsınız yani. Yazık günah. Hasta olduğu halde mecbur bakacağız, elimizde duracak dedik. Ama hayvana helal olsun. Yumurtladı. Yumurtlattı dişisini. Erkek bu. Bakın ötüyor hala, kuşlara dikleniyor. Dişisini yumurtlattı. Yavrularını da büyüttü arkadaşlar. Yavrularını da göstereceğim şimdi sizlere. Hem de bu sefer farklı renkler çıktı sanırım. Şu şekil bakın. Bu şekilde bir bu kuşlar büyüyünce nasıl olur arkadaşlar? Hiç tahmin bile edemiyorum yani. Burada da kil var. Yemleri de burada arkadaşlar. Beyazları verdik biraz. Bu kuş büyüyünce nasıl olacak? Tahmin bile edemiyorum arkadaşlar. Renklere bakın. Pal tarzı. Göğüs kırmızı. Kanatlarda işlemeler var beyaz. <clears throat> Kuyrukta da atacak büyük ihtimal o işlemelerden. Kuyruk uzadıkça belli olur. Şimdi birazcık belli oluyor gene. Göğüs kıpkırmızı. Görüyorsunuz. Altı normal kendi rengi gene grimsi. Pal rengi yani. Hemen diğer yavruya bakalım arkadaşlar. Onu çıkartalım. Bunu koyalım yerine. Diğeri de bu. Diğeri gene bizim kuşlarımıza biraz daha benziyor rengi. Fakat çok farklı bir kırmızı. Yani kil rengi gibi bakın. Biraz daha böyle dolgun bir turuncu arkadaşlar. Kanatlarının işlemeleri süper. Nasıl bir kuş olacak? Çok merak ediyorum. Diğeri daha bir garip ama arkadaşlar. Yani büyüyünce nasıl olur acaba?
Cidden çok hoşuma gitti bu yavrular. O kuş da o şekilde büyüttü. Şimdi anne babasını da göstereceğim sizlere. Bakın babası bu. Bu kuşun videosu var zaten kanalımızda. İlk aldığım zaman da çekmiştim arkadaşlar. Bu şekilde olduğuna bakmayın. Şu an ben üstüne doğru gittiğim zaman biraz öyle yapıyor. Biraz daha sadece titreklik var. Bakın. Baba bu. Anneyi hemen bulalım. Anne de bu arkadaşlar. Çıkan yavruları gördünüz. Vurmayın lan birbirinize. Erkek gibi dişi arkadaşlar. Erkek de bu zaten. Gösterdim az önce. Kuşlarımızın durumu iyi. Bir tane de şu altta büyüyen bir yavrumuz vardı. Onu da gösterelim. Bu da biraz koyu bir renk çıktı arkadaşlar. Dışarıda duralım. Gösterelim seni. Bakın işlemeleri süper. Fakat rengi biraz koyu sadece yani. Kuşta bir hata yok. Benim kuşlarıma göre biraz daha koyu renkli çıktı. Çok sağlıklı büyüdü arkadaşlar bu da. İri de olacak gibi duruyor. Kafa yapısına bakılırsa. Güzel bir yavru oldu bu da. Buffy. Buffy gene yaramazlık peşindesin Buffy. <laughs> Kuyruğunu kovalıyor manyak. Burada da yumurtaya yatıyor arkadaşlar. Fazla rahatsız etmeyelim. Bakın şurada da bir yavrumuz var. Onu da göstereyim sizlere. Tek. Bu benim kuşlarımdan arkadaşlar. Çok farklı atmaz renkleri bunların. Genelde aynı renkler atar. Güzel güzel bir yavru olmuş bu da. Tek büyüdüğü için biraz iyi bakmışlar ama iki tane olsaydı bu kadar iyi bakamazlardı arkadaşlar herhalde. Her kuş çok iyi bakamıyor yavruyu yani. Mesela bu kuş, bunların anne babaları anne babası eserli olduğu halde güzel bakıyor. Bu kuşlar mesela sağlıklı, hiçbir şey yok. O kadar iyi bakamıyorlar onun kadar. Yani her kuş birbirini tutmuyor arkadaşlar. Posta güvercinleri, Almanları biliyorsunuz, posta ırkı. Alman da deniyor bizim burada. O kuşlar genelde iyi yavru bakıyor diye biliniyor mesela. Ama onların da kötü bakanları var. Hepsi çok iyi bakamıyor. Burada bakın bir yumurtaya yatan dişimiz var. Burada bir erkeğimiz yatıyor. Burada bir tane daha erkek yatıyor. Şurası. Burada da iki tane yumurta var arkadaşlar. Yatan yok şu an üstüne. Ben içeri girdim diye biraz ürktüler şimdi.
Kuşlarımızın durumu bu şekilde arkadaşlar. Bu yavruları cidden inşallah sağlıklı büyürler. Biliyorsunuz çünkü her yumurtadan çıkan kuş illa sağlıklı bir şekilde büyüyecek diye bir kaide yok arkadaşlar. Hastalık kapıp ölebiliyorlar ya da hastalık kapıp bu erkeğimiz gibi eserlik alabiliyorlar sonradan. Yani şu an bu toparladı tabi. Biz iyi baktık arkadaşlar. Ama hastalık vurup patlattığı zaman, ağır bir hastalık olduğu için öldürmediği zaman, öldürmese bile böyle bir hasar bırakabiliyor. Sıkıntı yani arkadaşlar. Erkek bu. Dişi de normal zaten, kırmızı paralarımı biliyorsunuz. Az önce gösterdim, pembe yüzüklü. Heh. Bakın. Şöyle bir de çikolata takım var. Bunu da biliyorsunuz. Gerisi zaten hep aynı renkler. Şu yavruyu gösterdim. Bu da büyüdü yeni. Çinçin de var arkadaşlar. Çinçini sürmüştük. Paralarımız büyüttü. Biraz yanık büyüdü. Fakat iyi yani şu an durum. Toparlıyor kendini. Bu güzel bir yavru olacak arkadaşlar. Büyük ihtimal erkek olur. İri çünkü kafa yapısı falan bayağı. Renkleri de süper. Büyüdükçe daha da yerine oturacak. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi bunlar inşallah ölmeden sağlıklı bir şekilde büyüyecekler şu alttakiler. Çok farklı renkleri olacak çünkü. Sizlere de göstereceğim o zaman. Bu videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. Beğendiyseniz like butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma göz atabilirsiniz. Videolarımı beğenirseniz abone de olabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın diyelim. Görüşmek üzere.